Evet, şu tarik daha kısadır. Çünkü dört hatvedir. Acz, elini nefsten çekse doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'e verir. Acz, elini nefsten çekse doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'e verir. Halbuki en keskin tarik olan aşk nefsinden elini çeker fakat maşuk-u mecaziye yapışır. Onun zevalini bulduktan sonra mahbubu hakikiye gider. Hem şu tarik daha eslemdir.
İşte bu tasavvuf mesleklerinde ayna misaldir.
Çünkü
Ayna misal. O meslekte ayna misal. Yani mürşidine nefs elini kendinden çekiyor, mahbubuna veriyor. Mahbubu da ayna olduğu için orada duruyor. Ancak onun müsaadesiyle arka tarafa geçebiliyor. Ama Risale-i Nur mesleği öyle değil. Nefs elini aç, elini nefsten çekse doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a verir. Niye? Ondan sonraki gelenler cam misalidir. Sen üstada veriyorsun muhabbetini, üstadı çok seviyoruz. Muhabbetini ona veriyorsun, üstad yani manevi olarak diyor ki yok ben haşa ben mürşit falan değilim diyor. Ben talebeyim. Muhabbet orada durmuyor, arkasına geçiyor. Gavs-ı Geylani'ye. Hazreti Gavs bu mesleğin mürşididir. Bu mesleği kurucu olanlardan biridir. O da diyor ki yok bu meslekte ben ayna değilim. Ben camım. Arkaya. Hazreti Zeynül Abidin'e. O da İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Ali'ye. Doğrudan doğruya oraya gidiyor. Niye? Çünkü mürşitlik yok bizim meslekte. Şeyhlik, mürşitlik yok. Cam misali. Hemen arkasına veriyor. Kendinde tutmuyor. Ama tasavvuf mesleklerinde şeyh var. Ondan sonra o şeyhin de şeyhi var. Yani bir silsilesi var. Her bir silsile ilerledikçe oradaki aynaya takılır insan. O aynayı geçtikten sonra ikinci bir aynaya takılır. Ancak hakikat mesleğine geçtikten sonra durumu değişir. Tasavvuf meslekleri öyledir. Evet.
Acz elini nefsten çekse doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'e verir.
Bu Kadir-i Zülcelal'e vermek o acz mesleğine giren adam şeyiyle, marifetiyle olmuyor. Mesleğin özelliği bu. Mesleğin özelliği bu. Mesleğin özelliğinde mürşitlik yok.
Şeyhlik yok. Muhabbetini verdiği zaman o muhabbet cam gibi arkasına geçiyor. O da ona, o da ona, o da ona doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a veriyor. O yani intisap eden marifeti değil, mesleğin marifeti bu. Evet.
Acz, elini nefsten çekse doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'e verir. Halbuki en keskin tarik olan aşk nefsinden elini çeker fakat maşuk-u mecaziye yapışır.
Yani şeyhine yapışır. Ancak onun zevalini gördükten sonra, öyle mi diyor?
Onun zevalini bulduktan sonra mahbubu hakikiye gider.
Evet. Yani fenâ-fi şeyh mertebesini hakiki manada yaşadıktan sonra, oradaki talimini bitirdikten sonra, oradaki inkişafatı bittikten sonra fena neye geçiyor? Fenâ-fi Resul'e. O zaman hakiki Cenab-ı Hakk'a teveccühü oluyor. Bizim öyle değil. Bizim ilk baştan başlarken samimi bir Risale-i Nur talebesi hemen en sona teveccüh etmiş olur. Çünkü mürşit kendisinde bir şey tutmuyor. Üstada teveccüh ediyorsun, tutmuyor. Hazreti Feyzi'ye teveccüh ediyorsun. Ancak görmek lazımdır ki teveccüh nereye gidiyor bilesin yani. <laughs> Dünyanın en fakir adamı, en beçare adamı. Oradan üstada, üstaddan dediğim gibi o silsileyle doğrudan doğruya İmam Ali'ye, Efendimiz'e gidiyor.
Benim takıldığım bir husus var efendim. Müsaadenizle arz etmek istiyorum. Tasavvuf mesleğini hakikat mesleğine kıyas ederken tasavvufta insan eliyle, diliyle yaptıklarından mesul olur dedik. Hakikat mesleğinde ise kalbinden, gönlünden, hayalinden geçenlerden mesul olur dedik. Efendim
Hayal değil, kalp. Evet.
bu zamanın şiddeti göz önüne alınırsa o zaman hakikat mesleğinde giren insanın ilerleyebilmesi mümkün görünmüyor. Bu ilerlemesi önceki derslerde onun seyr-i sülûkta yükselmesi hizmetle demiştiniz efendim. Hakikat mesleğindeki yükselme, irşat hizmetle demiştiniz. Bu kurtulması da yine böyle hizmetle mi olur efendim?
Hizmet işin aslı. Yani bu mesleğin ana esası, ana özelliklerinden birisidir hizmet. O hiçbir zaman kesilmez. Hangi devre, hangi zaman olursa olsun müminlerin, Müslümanların imanına hizmet etmek için asıllarından birisidir. Şimdi bu şeyimizde bizim fenafil ihvan kurtarıcı oluyor. Fenafil ihvan. Elbette o dediğimiz özellikleri taşıyıp mertebe alan insanlar vardır bu dairede. Aczmendi'de de vardır, Risale-i Nur dairesinde de vardır. Yani öyle kamil, mübarek insanlar vardır.
Fakat umumi olarak, cadde olarak fenafil ihvanla herkesin yaptığının herkese mal olması özelliğini taşıyan manevi ortaklık, manevi kurtuluş reçetesi, havuz. Bizim kurtarıcımız odur. Yani samimi manada, samimi olarak mesleğe girildiği zaman fenafil ihvan sırrıyla şu kadar bin, şu kadar milyon insanın yaptığı hayır hasenatın bölünmeden aynısı kendisine mal oluyor. Bu çok büyük bir kazanç ve kurtarıcı oluyor bu. Bu mesleğin, yani şu müminlerin bu mesleğin bu özelliğini, sadece bu özelliğini dahi olsa bildikleri halde iştirak etmemeleri akıl kârı değil. Akıl kârı değil. Böyle bir kolaylık var. Böyle bir kolaylık var. Cenab-ı Hak bu zaman insanın belaya, musibete, felakete maruz kalacağını bildiği için böyle bir meslek ihsanında bulunmuş. Böyle bir meslek lütfunda bulunmuş. Yani bizi kurtarıcı olacak olan şey fenafil ihvan. Dikkat edip ihlası kırmadan samimiyetle fenafil ihvan sırrıyla bütün bu daire içindeki insanların feyzinden, kemalinden ve sevabından istifade etmektir. Bizi kurtaracak olan odur yani. İnsanın kendi şahsi çalışması değildir. Bu zamanda kim olursa olsun şahsi çalışmayla kurtulması çok zordur. Elbette vardır. Yüksek insanlar vardır. Ama umumi olarak, umumiyetle helaket felaket asrıdır. Günahlar sel gibi akıp geliyor. Ta 1944'lerde bir yerdeki vefiyattan
40'ta 1.
50 kişiden bir kişi kurtulmuş. Öyle demiyor.
40'ta 1 diyor efendim.
40 kişide bir kişi kendisini kurtarmış. Ta 45'lerde, 44'lerde ki o zaman Osmanlı terbiyesi cemiyette hakim. Her ne kadar körün icraatları varsa da Osmanlı terbiyesi almış cemiyetin yarısından fazlası var. Müslüman, İslami yaşamaya alışmış bir tebaa var, bir insanlık var. Buna rağmen 40'ta bir. Bugün ne acaba? Acaba 40 binde bir mi diyeceğiz? 400'de bir mi diyeceğiz? 100'de bir mi diyeceğiz? Bilemiyoruz. O halde böylesi felaket bir zamanda, helaket bir zamanda, manevi iflasın son noktaya vardığı bir zamanda böyle bir şirket-i maneviye imdada gelmiş. Fenafil ihvan şirket-i maneviyesi imdada gelmiş. Bununla imanlarımızı kurtarmaya çalışacağız.
Efendim Turan Ayvaz'ın bir suali daha var.
Evet.
Okuyayım mı yoksa oraya mı yollayayım efendim?
Bakayım ben bir.
Yollayayım efendim.
He?
Şimdi geldi.
Ebu Zer yaptı.
En sonunda efendim.
Evet, Turan Ayvaz. Tarikat perdesi altında dönemi sonrası tasavvuf yoluyla emraz-ı kalbinin tasfiyesi döneminde mürşitlik makamının da ihdas edilmesi mümkün olabilir mi? Hayır. O dönem siyasidir. O dönem siyasidir. Kalbin hastalıklarının şey yapılması, tasfiye edilmesi dönemidir ama umumi olarak, net olarak o zaman Mehdi zamanıdır. Meslek tasavvufa döndüğü için meslek tasavvufa dönmeyecek. Risale-i Nur'daki tasavvuf kabiliyeti ortaya çıkacak. Risale-i Nur'da öyle yüksek bir tasavvuf kabiliyeti var ki bugüne kadar hiçbir kitapta yazılmamıştır. Bunu tasavvuf kitaplarını iyi okuyan, Risale-i Nur'u iyi bilen adam görür. Risale-i Nur'da çok yüksek bir tasavvuf kabiliyeti, yani tasavvuf ilminin şahı mevcuttur orada. İşte bu üçüncü devrede, yani tarikat perdesi altında şeriatın ihya edilmesine, sünnet seniyenin ihya edilmesi devresinden sonra kalplerin tasfiyesi bahse konu oluyor alem-i İslam çapında. Bu tarikat kabiliyetin, yani tarikatın Risale-i Nur'daki tarikat hakikatinin öne çıkması ve Risale-i Nur'daki kalbi tasfiye edici, temizleyici, manevi kirlerden temizleyici olan özelliğinin ortaya çıkması.
Marazı kalbi, marazı ruhun temizlenmesi.
Hı?
Marazı kalbi ve marazı ruhun temizlenmesi.
Evet. Yani bu yeni bir şey olarak değil, Risale-i Nur'un kabiliyetinin ortaya çıkmasıyla, o kabiliyetin ortaya çıkmasıyla yaşanacak bir şeydir bu. Tarikat perdesi altında dönemi sonra tasavvuf yoluyla emraz-ı kalbiyenin tasfiyesi döneminde mürşitlik makamında ihdas edilmesi mümkün olabilir mi? Hayır. Mürşitlik o zaman da olur, o bahsedilen mürşit değildir o. Yani o zaman da yine böyle kalbin tasfiyesi için böyle yüksek istidatlı kardeşlerimiz Risale-i Nur'daki bu manevi terbiyeyi, tasfiyeyi temin eden kısımları ortaya çıkarırlar. Ama böyle o mürşit manasındaki mürşitlik değildir bu. O mürşit gelecek.
Evet, efendim hemen altındaki de aynı minvalde bir sual.
Alt, üstte de sualler var. Bakmadığımız.
Dersle ilgili olduğu için dersle ilgili olduğu için efendim.
Hı? Hı. Gülnur Topuz, selamünaleyküm. Bizim dairede mürşitlik tavrı yok olmaması mürşidin işini zorlaştırmıyor mu? Hayır. Mürşidin öyle bir derdi yok çünkü. <laughs> Yani mürşitlik olmayınca derdi de olmaz yani. Şimdi keşke herkes bir defa Feyzi Efendi'yi göreydi de bu mürşitlik meselesini çok kolay anlardı. Ya Üstad Hazretleri ne diyor? Senin varlığını Selef-i Salihin bana gıpta ediyor diyor. Selef-i Salihin bana gıpta ediyor ki Feyzi gibi bir taleben var diyor. Ve yine söylenen sözler ben duymadım. Eğer Feyzi mürşitlik iddia etse Türkiye'de kimse kendine mürit bulamaz. Böyle mübarek seviyede, yüksek seviyede bir kimse, yani onun kemalatı üzerinde herkes ittifaktaydı. Kafir, mümin, Müslüman, münafık herkes. Öyle bir mübarek insan. Şimdi onu görecektin ki mürşitlik için bir gayret var mı yok mu? Konuştuğu zaman diyordun ki ya keşke buna biraz himmet etsek. Ya bu küllühüm <laughs> fakir fukaranın tekiymiş yani. <laughs> Şeyimde, torbamda kusurdan, fakirden başka bir şey yok diyordu kardeşim benim. Kusurdan başka bende bir şey bulamazsınız diyordu. Yani Risale-i Nur dairesinde adam mürşit yok ki ne mürşitlik derdi ola yani. Mürşitlik zorluğu ola. Öyle bir şey yok. Yalnız bu bir haldir. Allah bu hali münasip olanlara verir. Hakiki manada yoktur yani bu suni değil. Hakiki manada Allah o hali ondan alır. Öyle mürşitlik ayağını falan ondan alır yani. Evet, tasavvufta şeyh var. Müridin işi kolay. Hakikat mesleğinde bütün tehlike müride kalıyor. Doğru. Bu da Risale-i Nur mesleğinin kolay ve kurtarıcı mesleğine ters değil mi? Hayır. Hayır, ters değil. Mükafatı büyük. Mükafatı büyük, zorluğu var ama mükafatı büyük. Ebu Zer Eyyubi, selamünaleyküm. Fenafil ihvan mesleğinde ihvanın birbirine muamelesinde sınır var mıdır? Eminlik, güven, teslimiyet, muamelat gibi. Evet, bizde mutlak. Üstad o tabirleri hep mutlak tabiriyle söylüyor. Acz-ı mutlak, fakr-ı mutlak, şevk-i mutlak, şükrü mutlak, ey aziz diyor. Mutlak. Mutlakta sonsuzluk var. Mertebe kademe yok. Mutlak. Acz-ı mutlak.
Şimdi bir insan acz mutlakta olursa yanındaki dava arkadaşıyla ne problemi olabilir? Ben size soruyorum yani. He? Yani yok, seninle ne problem yaşayabilir eğer yoksa? Yok olmak lazım. Yoksa problem olur mu? Yok, problem olmaz. Mutlak tabiri kullanıyor üstad o işlerde. Gülnur Topuz, mürşitlik olmaması müridin işini zorlaştırmaz mı? Olacak. Zorlaştırmaz mı? Olacak. Şimdi buraya derse gelen arkadaşlarımız var. Yani işini zannedip gelip burada ders dinliyor. Şimdi o kardeşimizin sohbetlerden istifade etmesi için ben mürşidim demem lazım mı? Yok. Değilim desem yine aynı. Sohbetten istifade ediyorsun işte. Öyle değil mi? Yani ben mürşidim desem ne yazar, demesem ne yazar? Dinleyen insan için böyle bir sıkıntı yok. Ne kadar ciddi talebi olur, kalben teveccüh eder, samimiyetle muhabbet ederse o kadar fazla istifadesi olur. Yani müridin işi zorlaşmaz. Dairede bir tane mi mürşit var? Doğrusu bu. Yani Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili var. Bir tanedir o, iki tane değil. Ama biz bilmiyoruz kimdir. Hasan, Hüseyin, Ali, Veli bilmiyoruz kimdir. Onun için gıyabi biat ediyoruz. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline gıyabi biat ediyoruz. Biz her gün biatımızı yapıyoruz ve tecdit ediyoruz. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili bir tanedir. Ama bilmiyoruz kimdir. Gıyabi biat edeceğiz ona. Herhalde tamam.
Tamam.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.